Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu hafta yine Ataköy'ün güzel semtlerinden, daha doğrusu Ataköy'ün içindeki güzel kısımlardan, semt olmadı yanlış oldu, bir tanesini 9. kısmı gezeceğiz.
9-10. Kısım değil.
Evet, 9-10. kısım diyelim. Normalde hep genelde tabir olarak 9 dediğimiz için ben o yüzden 9 dedim.
9 deriz.
Ondan sonra ama 9-10. kısmı gezeceğiz. 9-10. kısım Ataköy'ün içerisinde E5 tarafıyla bağlantısı olan, metrobüse en yakın olan ve görece çok büyük olan kısımlardan bir tanesi.
Evet.
Ondan sonra daha çok böyle yüksek yapılaşmanın olduğu ve Ataköy'ün içerisinde inşaatlar yapılırken sayısından da anlaşılacağı üzere sonlara doğru yapılmış kısımlardan bir tanesi.
Evet, ben anlatayım şimdi nerede nasıl ilerleyeceğimizi.
Hadi bakalım.
Bu kısımda Kerem'in anlattığı gibi yüksek yapılaşma var ama yüksek yapılaşma dediğimiz aslında günümüzdeki kadar da çok yüksek değil de 14-15 katlı maksimum binalar var. Nispeten Ataköy'e göre yeni yapılaşmış bir kısım burası. Burada özel bir okulun 1980'lerden 90'lardan beri kalan bir şubesi var.
Evet.
İsim vermeyelim.
Vermeyelim.
Onun dışında Yunus Emre Kültür Merkezi var. Burada genelde belediyede nikah kıydırmak isteyen çiftlerimiz genelde buraya gelirler ya da ünlü tiyatro oyunları, gösteriler vesaire burada oluyor.
Evet. Çok güzel tiyatrolara gittik değil mi?
Evet, aynen.
Onları da, orayı da göstereceğiz.
Hatta biz nikah günümüzü de, yani ilk nikah başvurumuzu da Yunus Emre Kültür Merkezi'ne giderek yapmıştık ama nikahın kıyılacağı yerde yapılacağı için Şişli'ye gitmiştik tekrardan.
Evet.
Onun dışında bu küçük ayrıntıyı da hatırladıktan sonra Kerem'in dediği gibi E5 ile bağlantısı olan bir kısım burası. Normalde ne diyoruz? Sahil yolundan ulaşmak daha kolay Ataköy'e. Ama bu kısma hem E5'ten hem sahil yolundan ulaşabilirsiniz.
Evet. Ama özellikle toplu taşımayla gelecekseniz metrobüsün hemen çıkışı yani.
Sahil yolundan onu anlatacaktım. Evet, yani onu anlatacaktım. Metrobüs, Şirinevler durağı direkt Ataköy 9. kısmın olduğu noktada. Direkt buradan çıktığınız zaman bir çıkış burada. Onun evet,
Yine M1 Havalimanı metro hattında da aynı şekilde yine Ataköy durağı galiba.
aynen.
Durağı adını bilmiyorum ama.
Ataköy durağı olması, Ataköy durağı.
Aha.
Onun dışında şöyle bir şey söyleyebiliriz. Metrobüsle ulaşmak kolay, E5'ten ulaşmak kolay. Sahil kısmından gelirseniz de önceki videolarımızda çektiğimiz ikinci kısım tarafından girip yine iç kısımdan dolaşarak bu taraflara gelebilirsiniz.
Evet. Zaten ben videonun açıklama kısmına 9.
Nasıl ulaşacağınızı aynen haritasını
kısmın aynen bir harita şeyini yok. Hayır. Linkini koyacağım.
aynen.
O linke tıklayarak direkt zaten 9. kısma ulaşabilirsiniz.
Aynen. Ya bugün videoda işte Yunus Emre Kültür Merkezi'ni gösteririz.
Bugün videoda neler göreceğiz? Bir de onları alalım mı?
Yine yeşilliklerin içerisinde yürüyeceğiz.
Sessizliği, sakinliği göstereceğiz. Onun dışında Atrium AVM var. Çok eski.
Evet.
Burada bayağı eski. Yani içerisinde aslında AVM değil, çarşıyı bir binaya koymuşsunuz gibi bir şey.
Eskiden AVM'ydi.
Evet.
Tabii yıllar içerisinde şekil değiştirdi. Biraz emlakçıların olduğu, Migros'un olduğu, ondan sonra küçük bir AVM diyelim.
Evet, küçük bir AVM diyelim. Orayı da gösteririz. Onun dışında sizi Ataköy'ün güzelliğiyle baş başa bırakacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Tamamdır. O zaman gezmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı biz Atrium'un biraz arkasına bıraktık. Atrium'un birkaç böyle çevresindeki arka sokaklara bırakırsanız rahat bir şekilde yer bulabilirsiniz. Ama Atrium'un hemen önünde açık bir ispark ve yine aynı şekilde araçla gelecekseniz metrobüse doğru giden tarafta da bir kapalı otopark var.
Evet, evet.
Şimdi biraz çevreyi göstermek istiyorum. Şöyle bakın şimdi şu arka taraftan buradan metrobüse doğru gidiliyor. Daha doğrusu metrobüsten buraya doğru geliniyor. Yine bu yol bittiği zaman ondan sonra biraz o tarafa doğru da gidelim mi bu arada aşkım?
Gidelim.
Metrobüsü de gösterelim. Metrobüsten inip Ataköy'ün içine doğru yürüdüğünüzde bir minibüs durağı da var ve oradan minibüsler kalkıyor ve o minibüsler nereye gidiyor?
Ataköy'ün
Ataköy'ün içine doğru giden var. Bir de Bakırköy'e giden var.
Bakırköy tarafına giden, ya Bakırköy tarafına giden bu taraftan kalkmıyor bildiğim kadarıyla.
Kalkmıyor mu? Doğru söylüyorsun.
Ataköy 5. kısmın orada A Plus AVM'nin oraya gidiyor.
A Plus'ın önünde bırakıyor. Aynen öyle. A Plus'ın önünde bırakıyor. Ben yıllarca bindim ve A Plus'ın önünde indim.
Bildin. Evet.
Ondan sonra dolayısıyla eğer Ataköy'e gelip de böyle toplu taşımayla gelirseniz buradan da Ataköy'ün içine ulaşımınız çok kolay. Onu da söylemiş olalım. Şimdi biz yürüyüşümüzü bitirip şey tarafını, metrobüs tarafını, minibüsleri, eğer şanslıysak bir minibüs, pazar olduğu için minibüse denk gelemeyebiliriz belki.
Evet.
Ondan sonra göstereceğiz. Metrobüs yolunu göstereceğiz. Metrobüse nereden gidildiğini. Ondan sonra tekrar geriye dönüp Atrium'a doğru gideceğiz.
Atrium'u gösteririz.
Atrium'un içerisine girebiliriz.
Gireriz belki.
Atrium'un içerisine girelim. Atrium'un içerisini gösterelim. Ondan sonra da gezimize o şekilde devam edelim. Burada da yan tarafta okul var. Şimdi okulun reklama girmesin, göstermek istemiyorum. Ondan sonra Ezgi'nin de dediği gibi burası köklü okullardan bir tanesi.
Yıllardır eğitim veren bir okul.
Ondan sonra bir de şeyi de söylemek istiyorum. Arada Google'dan baktım. 86 yılında faaliyete geçmiş Ataköy 9-10. kısım. Hemen akabinde daha önce videosunu koyduğumuz 7-8. kısım 1990'da faaliyete geçiyor ve en son 11. kısım villalar ondan sonra devreye giriyor.
Evet. Bir ara o 3, 4, 11'i de çekeriz zaten.
Şimdi evet 3, 4. kısım ve 11. kısmı da birlikte çekeceğiz. Ondan sonra şimdi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Burası, şuradan minibüse binebilirsiniz. Hemen yana katlı otopark ve devamı da metrobüs minibüsün yanından gidildiği zaman.
Metro.
Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde, pardon biraz şey yaparken. Şurada görüyorsunuzdur. Böyle Ataköy 9. kısmının içinde eski usul bir sürü büfe var.
Evet.
Yani böyle herhalde Ataköy 9. kısmının çevresini gezerken ondan sonra çok fazla böyle büfeye rastlayabilirler değil mi hayatım? Bunların içinde bildiğin küçük küçük bakkallar yani bunlar.
Evet, ben de ondan bahsedecektim. Yani eski 90'lardan kalma kültürü de yaşatıyor aslında bize.
Hı hı.
Yani yolda bir şeye ihtiyaç olduğu zaman direkt alabiliyorsunuz.
İşte su, abur cubur, ekmek falan da satıyor bunlar galiba değil mi?
Su, abur cubur var var, ekmek falan da var, gazete vesaire.
Tamam. Aynen.
Ya şimdi gazete kültürümüz bitti ama eskiden çok iş yapıyorlardı onlar da yani.
Aynen. Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Ya bu detayı da göstermek istedik. Atlamak istemedik. Şimdi yavaş yavaş atriuma doğru yürüyelim. Biraz sizi de etrafın güzelliğiyle baş başa bırakalım. Ondan sonra atriumda tekrardan buluşmak üzere. Evet arkadaşlar, şimdi atriuma geldik.
Evet.
Ezgi'nin size anlatacakları var.
Evet, Atrium AVM, Ataköy Atrium Çarşı olarak 1988 yılında klasik Ataköy'ün her zaman yapanı gibi Emlak Konut tarafından yapılmış. Ataköy'ün birinci kısım, ikinci kısım ve 3. 4. kısımdaki evlerine %90'ını belki de hepsini Emlak Bankası yapmış. Atrium'u da aynı şekilde 1988 yılında buraya bir çarşı, zaten çarşı gibi demiştim ya size, tarihçesine bakınca da çarşıymış aslında kurulma amacı.
Evet.
Bankalar, eczane, işte kırtasiye,
Emlakçılar.
emlakçılar, Migros, tatlıcılar vesaire var.
Evet.
Aslında buradakilerin işini çok rahat görüyor bence. Yani ayağınızın altında kapalı bir çarşı gibi düşünün.
Evet. Şey söylemek istiyorum. Sen tabii o tarihleri çok yaşamadığın için. 2000'lerin ortasında böyle biraz kapasite karuselin falan açılmasıyla birlikte biraz böyle bir sönük kaldı atrium ama sonrasında tekrardan şu son 4-5 yılda baktığımız zaman tekrardan canlanmaya başladı.
Biraz canlandı. Evet ya, ben ilk geldiğim, ya benim ilk Ataköy'e geldiğimde atrium çok sakindi, yani işlemiyordu ama şimdi içinde bayağı hem insan var hem de dükkanlar güzel işliyor.
O da beni mutlu ediyor açıkçası.
Bu da bizi memnun ediyor.
Evet.
Şimdi içerisine girip ufak çekim yapacağız.
Hadi bakalım.
Sonra da yine Ataköy'ün içini gezip videoyu bitiririz.
Aynen. Bitireceğiz. Evet, hadi çok uzatmadan o zaman atriumun içine girelim.
Girelim.
Evet arkadaşlar, atriumu gezdik. Şimdi çıktık. Yunus Emre, evet alışveriş de yaptık arada.
Alışveriş bile yaptık yani.
Yunus Emre Kültür Merkezi'ne doğru gideceğiz. Ama otoparkın içindeyken ben şöyle bir önce bir etrafı göstermek istiyorum.
Göster.
Bak arkadaşlar bakın, daha doğrusu bak ne? Bakın böyle etrafa şöyle bakarsanız biz şu an tam şeyin ortasındayız. Bütün 9. kısmın ortasındayız. Şurada eğer görünüyor mu bilmiyorum. Cami var. Yunus Emre Camii. Yunus Emre Camii, Yunus Emre Kültür Merkezi. Şurada ileride Yunus Emre sitesi var. Yunus Emre Ataköy 9.
Aynen.
kısım için.
Bayağı isim vermiş yani kendisi buraya.
Evet, evet, aynen öyle. Birçok şeyin isim babası diyebiliriz. Gel yavaştan yürüyelim istersen Yunus Emre'ye doğru, şeye doğru, Kültür Merkezi'ne doğru.
Tamam. Aynen, Yunus Emre Kültür Merkezi'ne doğru yürüyoruz.
Sen de söyleyeceklerin vardı, onları söylersin.
Yani burası, ben şey diyecektim, bu meydan aslında 9. kısım meydan gibi. Burada otobüs durağı var şu an karşımızda. İETT Çarşı durağı diye. Şimdi oradan geldiğinizde burada Türk Telekom, işte onun yanında birkaç tane banka vesaire var. Resmi işlerinizi burada halledebilirsiniz. Biz özellikle buraya taşındığımızda bu internet vesaire işlerini halletmek için buradaki Türk Telekom'un çok yollarını aşındırdık.
Ataköy'e taşınırsanız eğer 9. kısma bir şekilde öyle böyle işiniz düşecek diyebiliriz yani.
Uğruyorsunuz, aynen, aynen. Yani çünkü arabayı buraya bırakıp 9. kısma bırakıp Yeni Bosna'daki elektrik idaresine falan geçmeniz gerekebiliyor. Tabii her şey artık online'a döndü ama bazı şeyler online yapılamıyor.
Tabii.
Onlar için Ataköy 9. kısım bir geçiş noktası diye düşünebiliriz. Şimdi Yunus Emre Kültür Merkezi'ne bu meydandan gidiyoruz. Orada da size o binayı, o tarihi binayı göstereceğiz. Ben çok seviyorum açıkçası.
Evet.
Belki önünde nikah vesaire vardır. Ona da denk gelirsek çekeriz.
Ben arabayı park ederken biraz kalabalık gözüküyordu ama bakalım.
Bu saatten sonraya kaldı mı bilmiyorum ama bir bakalım. Şimdi hadi bakalım gidiyoruz Yunus Emre Kültür Merkezi'ne.
Tamamdır. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, Yunus Emre Kültür Merkezi'ne geldik. Önü biraz kalabalık ve güneş. O yüzden Kerem yine stres oldu ve yer bulamadı.
Evet.
<laughs> O yüzden kendimize birazcık gölge bulmaya çalıştık. Arabaların arasındayız. Umuyorum arkası gözüküyordur.
Şöyle ben biraz geniş açı göstereyim mi?
Yunus Emre Kültür Merkezi binası çok eski tarihi bir bina. Burada işte baruthane gibi, fişekhane gibi binalardan bir tanesi burası da.
Evet.
Restorasyona girdi bir ara biz öğrenciyken. Şimdi restore edilmiş haliyle nikahlara ev sahipliği yapıyor. Arkadaki kalabalıkta muhtemelen bir nikah var. O yüzden bayağı bir kalabalık var arkada.
Evet.
Şimdi biz size yürüyerek biraz o tarafları çekerek binanın güzelliğini göstermeye çalışacağız.
Fazla uzatmadan etrafı gösterelim.
Aynen, etrafı gösterelim ve buradan sonra da Ataköy 9.
Evet.
kısmının içini gezelim tekrardan ve ondan sonra da kapatalım.
İçine doğru devam edelim. Tamam, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Yunus Emre Kültür Merkezi'nden çıktık. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Videoyu da kapatmadan önce burada önce veda edelim istedik.
Evet.
Böyle birlikte canlı bir şekilde. Akabinde Ataköy'ün 9. 10. kısmın yeşilliklerini ve güzelliklerini sonrasında videonun sonuna saklayalım istedik. Normalde önce görüntüleri koyar sonra kapatırdık ama bu sefer yine böyle bir değişiklik yapalım istedik.
Evet.
Aşkım, en son senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı? Onları alalım. Ondan sonra da ben kapanışı yapacağım.
Tamam. Tamam. 9. kısım, yani 9-10. kısım kendi içerisinde okulları, çarşısı, yeşillikleri aslında Ataköy'ün bir kısmı ama çoğu semt gibi bir içeriğe sahip diyebilirim. Yaşaması pratik, güzel ve güvenli olan bu semti sizin için güzelce gezdik. Umuyorum siz de keyif almışsınızdır yeşillikleriyle ve mekanlarıyla.
Evet. Biz Ataköy'ün her kısmını gezmekten ve sizlere tanıtmaktan çok keyif alıyoruz.
Aynen. Aynen.
Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur.
Aynen. Gezmesi çok keyifliydi. Umarım size keyif almışsınızdır.
Evet. O zaman ben müsaadenle kapanışı yapıyorum.
Yapabilirsin.
İstanbul'un rotalarında bu hafta gezi noktamız Ataköy 9-10. kısımda. Okullarıyla, Yunus Emre Kültür Merkezi ile, atriumuyla, 90'lardan kalma dokusuyla diyelim.
Evet.
Gerçekten ben buraya her geldiğimde çok büyük bir keyif alıyorum. Ondan sonra şunu da yine belirtmek isterim ki Ataköy'ün kısımları arasında belki de 9'unu en az kaybetmiş kısımlardan bir tanesidir de diyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla siz de bir gün gezip gelmeye gelirseniz ya da buraya taşınacak olursanız bu videoyu izlemeden geçmeyin derim. Dolayısıyla da önümüzdeki hafta yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Esen kalın.